ÖHD'den Ankara Barosu'na Öcalan için başvuru. Özgürlük İçin Hukukçular Derneği Ankara Şubesi, İmralı F tipi yüksek güvenlikli cezaevindeki PKK lideri Abdullah Öcalan ile mapuslar Ömer Hayri Konar, Veysi Aktaş ve Hamili Yıldırım'ın avukat görüşünün engellenmesi üzerine Ankara Barosu'na başvurdu. Başvuruya dair, ÖHD Ankara Şubesi'nde basın toplantısı düzenlendiler. Avukat Şevin Kaya, 3 yıldır Abdullah Öcalan'ın avukatlarıyla görüştürülmediğini belirterek, uygulamanın hukuksuz olduğunu söyledi. Bilindiği üzere İmralı Ada Hapishanesi'nde ağır tecrit koşulları altında tutulan Abdullah Öcalan, Ömer Hayri Konar, Veysi Aktaş ve Hamili Yıldırım'dan bir yılı aşkın bir süredir tüm çaba ve girişimlere rağmen hiçbir şekilde haber bile alınamıyor. Ömer Hayri Konar, Veysi Aktaş ve Hamili Yıldırım İmralı'ya getirildikleri Ocak 2015'ten beri her hafta yapılan başvurulara rağmen avukatlarıyla bir kez dahi görüştürülmedi. Abdullah Öcalan ise avukatlarıyla görüşme hakkından tam 3 yıldır yararlanamıyor. 27 Temmuz 2011'deki avukat görüşmesinden sonra tamamen hukuksuz bir şekilde 2 Mayıs 2019'a kadar tek bir kez dahi avukatlarıyla görüştürülmedi. 8 Kasım 2018 tarihindeki açlık grevleri sonrasında, ilki 2 Mayıs 2019, sonuncusu ise 7 Ağustos 2019'da olmak üzere Öcalan ile 5 kez avukat görüşü gerçekleştirildi. 768 avukatın İmralı başvurusunu hatırlatan Kaya, şu bilgileri verdi: bundan kısa bir süre sonra ÇHD, İHD, CİSST, TİHV, TOHAV gibi kurumlarla birlikte tecridin sona erdirilmesi amacıyla Avrupa Konseyi İşkenceyi Önleme Komitesi'ne ortak başvuru yaptık. HDP eş genel başkanları da hem tecridi konuşmak hem de İmralı'da avukat görüşmesi gerçekleştirebilmek amacıyla Adalet Bakanlığı'na geçtiğimiz aylarda başvuruda bulundular. Avrupa'nın en büyük 3 hukuk örgütü ELDH, AED ve Lawyers for Lawyers, tecride karşı harekete geçmesi ve İmralı'ya bir ziyaret gerçekleştirmesi amacıyla CPT'ye 5 Nisan 2022'de Avukatlar Günü vesileyle başvuru yapıp, bunu da tüm kamuoyu ile paylaştılar. Son olarak 10 Haziran 2022 tarihinde 775 avukat ile bakanlığa haksız avukat görüşü engelinin kaldırılması yönünde başvuruda bulunmuştuk. Üzerinden 5 ay geçmesine rağmen başvurumuza cevap verilmedi. Avukat Şevin Kaya, 28 avukat olarak bağlı bulundukları Ankara Barosu'na dün başvuru yaptıklarını belirtti, avukatlık görevinin ifasını ve müvekkillerin adil yargılanma haklarını teminen başta Türkiye Barolar Birliği olmak üzere tüm baroları göreve davet ediyoruz, dedi.